Neredesin kız sen? Yine gölün oradan dolandın değil mi? Bir saatte bir ekmeği getiremedim.
Anne, beş dakikada da gelsem, bir saatte de gelsem aynı şeyi söylüyorsun.
Her fırsatta sürtsen başka işin yok zaten.
Bak bu da sevilen bir Serhat şarkısı olsun. Her fırsatta sürtsen, başka işin yok zaten.
Hadi kes ekmeği hadi.
Bu gece çok eğlenceli, unutalım bitirmeyi. Soğumadan koştum sana, soğumadan geldim sana.
Dolma... Ay hep yanlış söylüyorum şarkıyı ya.
Ayak değil bu kalp sesi,
Cankat, ablacığım tamam.
Lan it!
uykuyu düşün.
Abi, bak bu çocuğa el kaldırırsan vallahi karışmam ha.
Sus kız, karışma sen, çekil.
Ne oluyor böyle sabah sabah yine? Ha?
Ya anne daha ne olsun ya? Bu oğlum var ya, şarkı söyleye söyleye bir gün artist kesilecek başımıza, bak göreceksin ha.
Günaydın baba.
Bahattin bırak şimdi gazeteyi. Bahattin yumurta soyacak. Bahattin. Bahattin. Hem şey konuşacaktın ya.
Ha, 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 şu mevzu ha. Asiye, abicim sana müjdeli bir haberim var. Ama müjdemi isterim ha. Akşam Osman eniştem aradı. Haberler süper.
Böyle pişkin pişkin sırıttığına göre kesin hayırsız bir şey. Neymiş bu süper haber?
Sana görücü gelecekler Asiye.
Ah, nasıl haber?
Ya ben her ay en az bir kere sizinle bu kavgayı etmek zorunda mıyım? Kaç kere söyleyeceğim size ya? Kimse beni görücü usulüyle evlendiremez.
İlla kendini mi bulacaksın kız?
Sana ne be, karışma işime!
Ya nasıl abinim ben senin, gel buraya.
Asiye!